Hepinize merhaba arkadaşlar. Demişler ki kral öldü. Ama bilmiyorlar ki kral geri döndü. Evet, uzun bir süredir video atmıyordum. Şimdi 3 ay sonra video attım. Atmadım. Yaz tatiline girdik. Yaz tatilinde ne bileyim havuza girdim, denize girdim. O yüzden video atamadım. Yanımda yine Roy var. Onu
Siyah Men Sercan.
Evet, Siyah Sercan. Onu Mansion videosundan da tanırsınız yani. Kanalıma gidip o videoya da bakabilirsiniz.
Kötü bir
Çok eğlenmiştik.
illegal işler yaşadık. O videoda kötü şeyler oldu. Daren'i taklit edeceğim derken kaybettim.
Evet.
Kanka 301 alıyorum.
Roy 400
301. Kanka 403 al, 403.
aldın mı?
403 aldım sen.
Ben de. Aslında bizim 403'te olmamız kötü birazcık.
Kardeşimdir Daren'i.
Nedenini birazdan öğreneceksiniz arkadaşlar.
Kanka 403 kötü mü?
Hayır, en üst kat ya, anlıyor biliyorsun ama söyleme. Spoiler vermeyelim izleyicilerimize.
Ya kanka ben bu oyundan korkuyorum.
Oğlum sıkıntı yok ya, sesi kız, bir şey olmaz. Ha, bu arada arkadaşlar geri dönmemin şerefine sizden bol bol like bekliyorum. Sınır koymadım.
Ya kanka
Ama sizin like atacağınızı biliyorum. O yüzden ben yani sizin yüksek bir like atacağınızı düşünüyorum.
bu oyunda korkutucu şeyler oluyordu ya, ben onları biliyorum. Şimdi arkadaşlara spoiler vermeyeyim ama korkuyorum o yüzden.
Evet, ben de biliyorum. Ya Roy bir şey yok yani şimdi. O canavar da canavar değil, tipsiz. Ha, bu arada gerçekten böyle küçük kardeşlerimiz varsa izlemesinler. Akşam korkarlar.
Arkadaşlar bu video artı 13 video.
13 değil abi.
Haberiniz olsun.
Yani şimdi Roblox, böyle Roblox korku oyunlarından korkmayan bir dakika Roy.
Hayır abi hayır, artı 13. Genel olarak artı 13.
Bu Roblox oyunlarından, bu tarz Roblox oyunlarından korkmayan izlesin. Korkan izlemesin.
Hatta videonun başlığını da sen koyarsın.
Evet. Video başlığını özellikle şey diye koyarım.
Korkan izlemesin diye.
Korku oyunları, ay Roblox oyun korku oyunları oynamayanlar izlemesin diye başlıkta koyarım. Bir uyarı, önce uyarı.
Kanka uyurken sallanan ben. Allah şimdi ne olacak? Şimdi biz mahvolduk değil mi? Jumpscare mi geliyor?
Bilmem. Yok yok, gelmiyordu. Bir dakika biraz ses açayım.
Roy bak ses açtım. Çünkü sesle ilgili şeyler olacak birazdan. Ne kadar... O ses neydi? Roy? Aa, kadın öldü. Kadın öldü. Gördünüz mü arkadaşlar? Kar yağıyor. Kar yağıyor. Roy uyan bak kar yağıyor. Yarın kar oynamak için çok heyecanlıyım. Gel birazcık oturalım. Uzanalım daha doğrusu. Ay, ne oluyor Roy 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 alarm.
Attention please. There has been a report of an emergency. Proceed calmly to the nearest exit and leave the building immediately. Do not use the elevators, use stairwells where necessary.
Roy kar çıkıyor. Koş koş. Koş.
Attention please. There has been a report of an emergency. Proceed calmly to the nearest exit and leave the building immediately. Do not use the elevators, use stairwells where necessary.
Olamaz. Merdivenler kırılmış. Hayır.
Attention please. There has been a report of an emergency.
Ay, ne oluyor ya? Bu ne?
Proceed calmly to the nearest exit and leave the building immediately.
Abi ne oluyor ya?
Do not use the elevators, use stairwells where necessary.
Üf.
Ben korkmaya başladım.
Ne oluyor arkadaşlar? Kar yolumu tıkıyor. Hayır. Donmuş kapı kolu.
Sanıyorum. Daren bu ne ya? Abi Antalya'da tatil yapaydık. Tabii kış oldu.
Bursa'ya gelmek ne ya? Üf. Hayır bir de yani buranın günlük 100 lira olmasına şaşmamalık.
Abi o kadar.
Lan.
Lan.
Arkadaşlar bug oldu. Ya lütfen bir gün. Biz kaldık.
<laughs>
Dur şuraya gidelim, belki bir şey olur.
Gerçekten mi bug oldu yoksa oyunda da mı böyle?
Kanka galiba bug oldu. Evet bug oldu.
<laughs> Niye? Bug'ı koysana YouTube'a.
Arkadaşlar
Arkadaşlar
böyle şeyler de bizi bulur ya hep.
yani abi YouTube'a koyacağız bunu da şimdi sen şimdi korkanlar izlemesin yazma çünkü korkutucu bir şey olmadı lan.
Arkadaşlar şu an neyse beleşi kazanıyoruz.
<laughs> Abi harbi beleşe kazanacağız.
Arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar beleşe kazanmanın kolay yolu. Siz de bu bug'ı deneyin.
Roy bir dakika bir reset yapalım. En baştan başlayalım.
Yapmayalım. Lobi mi diyeyim?
Evet.
Peki.
Üf, arkadaşlar gördünüz. Çok talihsiz bir durum.
Aha. Roy.
Ben birkaç dakika.
Hayır binemiyorum. Roy reset reset.
Diyemiyorum. Çıkış yerine gidin.
Aa ben de bindim. Hı?
Ne olmaz.
<laughs> Arkadaşlar bugün çok garip şeyler yaşanıyor bu oyunda ya. Böyle şeyler de bizi buluyor. Uzun bir süre sonra kanala video atacağız. Roy gel gel.
Neredesin?
Ay Roy 403.
Kanka neredesin? Ben çıktım.
Aa sen çıktın mı?
Exit diyemiyorum. Oğlum bu ne?
Roy şimdi lobide buluşalım. Adam akıllı başlayalım.
Abi oyuna yine yanlışlıkla giriyordum.
Aynı serverda mıyız?
Şey, çıkıyordum.
Evet güzel. Roy gel gel.
Sağ mı sol mu?
Kanka Roy kanka. Gel gel.
Bu mu?
Hayır inin.
Senin karakter. Heh, geldim.
Heh.
Ben birkaç saniye, birkaç dakikalığına sessiz oldum.
<laughs> Arkadaşlar düzeldi ya. Kaç? Ya. Yani 7 dakika böyle fail geçti.
Gizli sorunlar.
Ama neyse. Yine de çok güzel bir video olacağına inanıyorum. Sence Roy güzel olacak mı? Umarım bu şarkı telifli değildir arkadaşlar. Roy gel. Roy. Neyse gelir herhalde 2 dakikaya. Gerçekten arkadaşlar düzgün video da çekemiyoruz yani. Biz de böyle bir şanssızız. Ne yapacağız? Roy'un da internet mi kesildi? Ne oldu? Hiç bilmiyorum. Neyse sizi videosuz bırakmaktansa birazcık da kötü olsa bir video çekmeyi yeğlerim arkadaşlar.
Hangi numara?
Ya Roy şey gel gel. Ben 303'teyim. O numara galiba kaptırıldı ama koş.
Bende 401 var.
Tam 401'e çık. Ne oldu? Niye sesin kesildi?
Yok bir şey yok. Gerçekten mi oğlum? 401'e mi çıkacağım?
Şu oyun sesleri birazcık kısalım. %1 yapalım. Ne oluyor, ne oluyor?
Şimdi biz en altta...
Hop hop hop. Ya ama teyzeciğim ayıp, burada biz video çekiyoruz yani. Neyse arkadaşlar, çok ayıp oldu. Çok ayıp teyzem ya.
Ya şimdi biz beraber altta buluşacağız değil mi?
Evet.
Ama ben... Neyse.
Ay vallahi elim ayağım titriyor. Yine böyle öyle bir lag olursa arkadaşlar uğursuz video diye YouTube'a yükleyeceğim.
Yani bence <laughs> anlamasın yani. Beynim durmasın.
Arkadaşlar yeni karakterim sizce nasıl olmuş? Yani şöyle bakın.
Abi bir tane Roblox oyunu nasıl bu kadar korkunç olabilir ya?
Yani birkaç Lego adamına benzer adam nasıl korkunç olabilirdi? Campingde de dombili siyah bir dişli bir abi var. Ondan korkuyorduk biz küçükken. Ya dombili abi.
Ondan artık korkmuyorum. Çünkü şey...
Yazlıkta gazoz içen abiler gibi şişko bir şey yok. Siyah canavar.
Abi ne zaman aşağı ineceğiz bu arada?
Alarm abi çalar mısın?
Abi
Attention please.
Dedim çaldı.
There has been a report of an emergency.
Sağ olun alarm abi.
aşağı ineyim mi?
Proceed calmly to the nearest exit and leave the
Aşağı ineyim mi?
İnin ama kırıklara dikkat.
building immediately. Do not use the elevators, use stairwells where necessary.
Kanka aşağı inerken jumpscare falan olmuyor değil mi?
Attention please.
Yok.
There has been a report of an emergency. Proceed calmly to the nearest exit and leave the building immediately.
Allah'ım inşallah bu sefer bir sıkıntı çıkmaz.
Do not use the elevators, use
Ve Allah'ım inşallah korkutmazsın beni.
Roy koş.
stairwells where necessary.
Roy bizi almadılar.
Attention please. There has been a report of an emergency.
Koş.
Proceed calmly to the nearest exit and leave the building immediately.
Ay ne oluyor be?
Kanka
Do not use the elevators, use stairwells where necessary.
asansörde takılı mı kalacağız, ne oluyor? Abi canavar girmesin şimdi asansöre şimdi.
Ay böyle bir bug'da olursa artık yeter.
Abi asansör hareket.
Roy bak sonra böyle şey Adanalı canavar geliyormuş 50 kuruş versene diye.
Abi ben de 401 katladım.
401 harca harca bitmez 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 hiç bitmez.
Abi şimdi biz odalara geri döneceğiz ve canavar mı gelecek?
Yok abicim şimdi düzgün bir şekilde bitirebilirsek gelmeyecek ama bitiremezsek gelecek. Ya arkadaşlar bu arada bunun bir iyi sonu var, bir kötü, bir tane de gizli sonu var. Ya, hayır hayır Roy!
İyi sonu yapalım. Oğlum.
Ama gerizekalı bu nasıl oyun lan?
Öldün mü?
Hayır.
Gel gel.
Ama o nasıl oyundu lan? Ben oynamam.
Gel Roy gel gel. Tırsma be, ayı bu, ayı ayı. Bak cici ayı. Hani bir kız vardı ya Mansion'da.
Yine gelecek. Ha.
Onun ruhu bunu yönetiyor işte.
Kanka şimdi yine gelecek mi?
Ya abicim şimdi sen kafana takma onu. Sen kendini Daren abine ver bak. Ben bu oyunu 2 kez bitirmiş adamım. 50 kez de denemiş adamım.
Kanka ben senin kadar cesaretli değilim lan.
Sen de işte bir gün benim gibi olacaksın. Gel Roy.
Canavar çıkacak mı? Söyle lan.
Bak bu an çıkmayacak. Gir gir içeri yoksa çıkacak valla. Vallahi çıkar. Canavarlar akşam böyle zile basıp kaçan çocuk gibi gelir. Seni yer. Daha doğrusu bir ısırık alır kaçar.
Kanka şimdi bir ışınlanıyormuş buradan.
Ha, sonra 50 kuruş ver diyormuş. Hayır diyormuşuz. Ve
Kanka spoiler için değil ama gerçekten bir şeyler söyle, korkacağım çünkü.
ya burada gelmiyor. Yani bir şeyde geliyor. Şimdi bir bölme var. Oradan merdivenden çıkmazsan geliyor. Bir de final şeyde geliyor. Ama orada da zaten savaşacağın için gelmesi gerek. Aa, dur. Selamünaleyküm. Roy. Bu aileyi hatırladın mı?
Evet.
Spoiler olsun diye spoiler olmasın diye söylemeyeceğim ama çok üzücü bir hikayesi var. Bu hikayenin de özel bir videosunu yapacağım. Yazık ya. Vallahi yazık adamlara yani.
Bir dakika, şimdi bunlar mı bizi öldürecek?
Hayır. Bak. İzleyicilere spoiler vermemek için şu an bir şey söylemiyorum Roy, tamam mı?
Doğru.
Bak ben de unuttum, en son 3 ay önce girdim bu oyuna.
Oğlum ben şimdi böyle yatağımda böyle yatsam yanıma bir canavar gelse şimdi ben adama derdim ki kanka sen beni öldürme, ben balkondan atlayayım kendim öleyim derdim.
Mantıklı. Roy bak.
Yani adam öldüreceğine ben öleyim daha iyi.
Bak. Yani o tipin seni öldüreceğine yer seni yere çakılmaktan öl. Daha iyidir değil mi? Öyle bir tipsiz seni öldürmez.
Ben biraz korkuyorum.
Uy. Bizim evde de kapı kapıyor. Annem babam içeride. Bu oyunu oynarken içim gidiyor bir anda.
Ya kanka benim yüreğim şu anda <laughs> Fransalara uçtu.
Oradan bize baget ekmek ve kruvasan alsın.
Roy canavar gizleniyormuş.
İtalya
Burada oturup hiçbir şey yapamayız diyor. Lobide telefon vardı, evet. Kalk Roy, kalk.
ben ne yapacağım lan? Gelecek mi?
Kaldır şu poponu ve beni takip etmen gerek.
Kanka canavar çıkarsa ben sıçıyorum.
<laughs> Roy lütfen böyle kelimeler kullanmayalım videomuzda.
Özür dilerim ama korkuyorum.
Tamam da söyleme lütfen. Hepiniz adına özür dilerim arkadaşlar.
Ben de arkadaşlar. Ama gerçekten korkuyorum arkadaşlar.
Roy'un dediği laftan dolayı. Ama siz bu lafı gündelik hayatınızda kullanmayın. Ayıp bir laf. Roy bir anda korktu, ağzından kaçtı. Küçük kardeşlerimiz varsa izleyen, onlar kullanmasın böyle kelimeleri.
Kullanırsa arkadaşlar zaten. Yani. Ya aynadan canavar mı geçecek?
Kullanırsa çok ayıp.
Ne olacak?
Roy koş koş.
Ben korkuyorum. Ben korkuyorum.
Bunlar niye gelmiyor ki?
Benim yerime. Asansörden mi çıkacak?
Yok.
Bak, kapa kapıyı.
Lebi.
Ben böyle kalayım. Ben oynamasam olur mu?
Roy ama yani şimdi seni videomuza o kadar konuk ettik. Değil mi arkadaşlar?
Korkuyorum.
Konuksuz eğlenceli olmaz. Aha Roy, senin ilgi alanın parkur geliyor.
Parkurda canavar çıkıyor mu?
Hayır. Ben sana nerede çıkıyor söyleyeceğim ama bir şey yapmazsan çıkmaz. Eğer bir yerde beklersen falan o zaman çıkıyor. Bu arada arkamızdan bir siyah bir şey gelecek Roy, o da bizi öldürüyor. O yüzden yani hızlı da yapmamız gerek. O canavar buraya gelebilir, evet. Ay, salonun zemini lanetli. O zaman kayaların tahtaların üstünden yürüyeceğiz. Roy hadi. Parkur yeteneğimizi göstermeliyiz.
Kanka sen gel.
Koş koş. Ölüyor musun?
Evet.
İh. Ne oldu parkur ustası Roy'a?
Abi seni beklediğim için öldüm.
Roy öldü mü? Koş koş.
Ölmedim, ölmedim.
Canavar gelecek.
245. Ne?
Hey, açıl. Hayır. Hayır. Ay, oh, öldü. Roy, şimdi buradan bir merdiven açılacak. Hemen çıkmalıyız, canavar gelecek. Bu delilik, lobiye geri dönüp yardım çağırmamız gerekiyor Roy. Sen de yaralısın. Çok kötü bir olay.
Ben korkuyorum. Ben harbi diyorum, çıkabilir miyim?
Merak etme Roy. İyi o zaman sen çık, beni izle. Arkadaşlar Roy korktu, çıkıyor. Ne yapsın çocuk? Yani ben korktum.
Ne yapacağız?
Roy, bu oyunda jumpscare yok, merak etme.
Ama yine de geliyor. Ama bir yanda geliyor canavar.
Roy, oyunu bitirmemize gerçekten çok az kaldı. Ben seni biliyorum, sen bunu başarırsın.
Başka nerede geliyor canavar?
Abi şimdi böyle jumpscare olarak değil, boss fight da geliyor.
Boss fight dışında gelecek yer yok mu?
Yok. Tabii bak sen kal, sen orada kal. Tamam mı? Ne olur ne olmaz sen asansörde kal.
Aga.
Yardım yolda Roy. Yippi koş koş. Şimdi nereye kanka? Nereye gideceğiz? Birazcık ses açalım bir.
Hayır, açma açma.
Hadi gidelim. Tamam. Helikopter tarafından kurtulalım. Roy. En üst kata gidiyoruz. Helikopter bizi kurtaracak. Kurtulacağız.
Canavar geliyor mu?
Ya oğlum boss fight dedik ya. Boss fight de geliyor. Ama böyle şey gibi. Hani böyle Cuphead'de bosslar var ya.
Boss fight.
Falan garip hareketler yapıyor. Öyle bir.
Boss fight şimdi mi?
Hayır şimdi değil. Şimdi yine bir parkur var. Yerden lav yükselecek gibi düşün. Yukarı çıkmalıyız. Heh. Şimdi her şey oldu. Şimdi de asansör sıkıştı. Çok şanssız.
Hı hı.
Acaba biz doğarken çok büyük bir günah mı işledik Roy? Bu şanssızlık ne ya? Bir yolu kar tıkar.
Kanka ben öyle.
Başka yardım yolda ama geç gelir. Canavar çıkar otelden.
Merdivenler kırılır. Asansör kalır. Ya da ne olsun yani. Adamlar işte bizim çok büyük bir günah işlediğimizi ve bunu biz sevap işleyerek telafi etmemiz gerektiğini bize apaçık anlatıyorlar. Değil mi? Hayır, ölmeyeceğim. Yere düşmüştüm. Ama ölmeyeceğim, koş. Oy. Bu arada arkadaşlar burada bir yukarı çıkan bir bölme var. Oradan da gizli son var ama şimdi ne gerek var gizli sona be?
Hadi.
Değil mi?
Bence sen bunun detaylı şeyini başka bir zaman anlatırsın.
Evet. Gizli bunun başka sonlar var. Biz iyi son yapacağız. Ne korkunç ne de kötü sonu yapacağız. Biz iyi son yapacağız Roy'la. Değil mi Roy?
Hı hı.
İyi son mutlu bitiyor. Daha doğrusu üzücü bitiyor. Ölmüyoruz ama üzücü bir şeyin haberini alıyoruz. Öyle bitiyor. Tabi siz daha anlamazsınız. Campingin bir çekebilsek, bir bitirebilsek onu 40 kez denedik video, bir bitiremedik. Artık sıkıldık. Roy gol.
Çünkü onun şey...
Gel gel. Dur Roy. Dur bak ben önden. Hop. Hop. Fare var, gelme. Zehirli fare bunlar.
Korkunç.
Hayır fare. Gel. Gel gel. Yes.
Boss fight. Durayım mı?
Evet Roy, kenara falan geç. Pehlivan üstümüze atlayacak. Evet, bugün deve güreşindeyiz.
Kanka korkutucu mu?
Rakibimizi bekliyoruz. Ayıcık geldi.
Ne?
Maşadaki ayımız.
Kanka ben biraz daha büyük. Kanka oğlum bu korkutucu değilmiş ki. Ben bunu yakından görseydim hiç korkutucu değil.
İşte bak ben sana dedim ayı diye. Bu ayı Yogi Roy. Ayı Yogi. Sen ayı Yogi'yi sevmiyor musun Roy?
Biz şimdi ne yapmamız gerekiyor lan anlamadım.
Kaç kaç abi işte. Bu kırmızı şeylere ve bunun o böyle etrafındaki patlamalara şey yapmayacağım. Yani ben bunu sana anlatana kadar sen ölmüşsün.
Zor aldım.
Allah rahmet eylesin, daha ne diyelim yani. Ya da
Abi bir 20 lira
arkadaşlar şu an Roy sana sunamam. YouTube'dan izlersin.
Arkadaşlar ben niye öldüm? İçimde öyle bir korku vardı ki sonra rahatladım. Rahatladığım için öyle bir gevşedim ki öyle bir.
İşte rahatladığında kendini bıraktın. Değil mi?
He. Böyle saldım böyle.
Öyle de öldün. Ben bu oyunda hep tetikte olurum.
Arkaya yaslan.
Baksanıza mesela onun dibine girerken bak bize farklı şekilde saldırılar yapıyor. Bu yüzden bu oyunda hep tetikte olmamız gerek. Kesin ben kaybettim ama neyse.
Abi iki videodur zor oluyorum. Bir videoda da doğru düzgün oynayayım ya.
<laughs> Ya neyse Roy, campingi inşallah yaparsın. Daha doğrusu campingi ben de inşallah.
Camping'i yaparım. Camping'i yapacağım. Artık o da olmazsa high school.
High School'da
O da olmazsa
çakma bir tane rol şey story.
O da olmazsa Camping 4'ü bekleyeceğim. Camping 4 çıkmış mıydı?
O 2023'te çıkacak galiba. Bir yıl çıkmayacak maalesef. Oy, hayır. Ölmek istemiyorum. Ben daha çok gencim Ayı abi ya. Ayı abi ama küstüm ben sana. Küstüm ben bu adama valla.
Ölmedin değil mi?
Çıkış açıldı.
Arkadaşlar like'ları patlatın bu video.
Let's go boy. Arkadaşlar çıkıyoruz.
Arkadaşlar bu videoya 100.000 beğeni istiyorum.
Anlık gelen beğeni.
Like'ları patlatın. Enes Batur'un takipçileri bu videoya, bu videoya.
Ya Roy.
Dünyanın en korkunç ve en garip videosu.
Arkadaşlar herkes like atsın. Şu an story'yi bitiriyoruz. Ve abim seni elinden öpeyim.
50 like istiyorum. Tüm aboneler like atsın.
Gel kurtarın beni, kurtarın. Abi ayı saldırdı bana, ayı saldırdı.
Herkesten like istiyorum. Tüm abonelerden.
Evet arkadaşlar.
Şimdi ne haberi geliyor?
40 tane aksilik oldu ama biz bu story'yi de başarıyla tamamladık. Şimdi çeviri geliyor. Bize yardım ettiğin için sağ ol. Durum ne olursa olsun. Ya, bey amca lafı mı olur ya? Sorun değil. Şimdi kar fırtınası güvende olduğunuz için mutluyuz. Ya. Ne diyor? Kar muhtemelen gün doğumuna kadar erimeli ve ulaşmamız gereken bir kamp gezimiz var. Görüşürüz. Roy.
Efendim.
Arkadaşlar şimdi. Ya.
Çeviri yanlış mı?
Hayır.
Ne oluyor?
Evet arkadaşlar. Bu story'yi de başarıyla bitirdik. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize bakın. Hoşça kalın.